Selamünaleyküm herkese. Cumartesi sabahından günaydın. Hayırlı sabahlar, hayırlı işler diliyorum. Bugün sattığım arabada Mavi Ford'dayım. Emanet aldım, dorseyi taktım ve kilometresi kaç olmuş bakıyoruz. Hemen yanaştıralım. 1.113.470 kilometrede. Allah'ım kazasız belasız kilometre nasip etmeyi nasip eylesin amcamın oğluna. Arabayla bayağı uğraştı etti. İnşallah araba istediği gibi olmuştur. İnat etti, ben bu arabayı adam edeceğim dedi. Ya ve Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım yolumuza. Evet. Dingiller inşallah denk gelir. Dün akşam taktık dorseyi. Arabam yetişmedi. Emanet aldık arabayı. Ama şeyi söyleyeyim size, bak kupanın rahatlığı <laughs> benim arabadan daha rahat. Çünkü bunda bir ventil var, ventil ama öyle normal bir ventil. O bile fark ettiriyor. Evet arkadaşlar, inşallah Kars, Hanak ve Göle yüklemelerimiz için yüklemeye gidiyoruz. Bu arkadaşımız herhalde BİM'e gidiyor. BİM'in deposu da burada. Haydin haydin gençler haydin. Dingil kalkmıyor. Bir de burada kalmayalım. Kalkmamış ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir de onu ayarlayalım, zaten gideceğim yer yakın. Organize sanayiye gidiyorum yüklemeye. Şimdi bu arabayla ilgili biraz muhabbet edelim, kısa da olsa. Şimdi muhabbetimiz şu.
Arabanın yakıtı oldukça düştü. Yani bizim amcaoğlunun söylemesinde yakıt bayağı düştü ve arabanın titreme olayları, ne bileyim sarsma olayları kalkmış yani. O tabii ki bu neydi onun adı? Sübap ayarıyla ve ardından Trabzon'a uğradı. Trabzon'da bu tesisatla ilgili kontrollerini yaptırdı. Kablolarını yeniden kontrol ettirdi ve sağlam direnç lehim kaynağıyla ve üstüne bir tane bant çekiliyor. Belki internette falan görmüşsünüzdür. Bant çekiliyor. O bant onu koruyor. Çeksen de gelmiyor. Böyle bir uygulama yapmışlar. Ve sağlam olduğunu söyledi. Çok memnun kaldım dedi. Trabzon Tunalar servisinden. Çok da yardımcı olmuşlar. Demem o ki iyi usta oldun mu, servisinde iyi oldun mu çok da sıkıntı yaşamıyorsunuz. Önemli olan zaten hem arabaya sahip çıkmaları hem ustaların iyi olmaları bu durumda. Ve bu arada İzmit servisini isim vermeyeyim bari ama zaten herkes bilir yani yazdığın zaman çıkar. Ama isim vermeyeyim, mahkemeye verildi. Gereken işlemler başlatıldı. Onun da bilgisini vereyim yani. Öyle mağdur olan çok insanlar vardır. Belki de farkına varmayan bile insanlar vardır. Şimdi gidiyorsunuz, arabanızı gösteriyorsunuz, baktırıyorsunuz arabanıza. Arabanıza baktırdığınız zaman diyorlar ki size şöyle böyle şu eksiklerimiz var, şunlar yapılacak. Yani çoğu ustada sorunu deneye deneye bakıyor. Ya bu neyden olur diyor. İşte şundan, A'dan, B'den, C'den, üçünden birinden olur diyor. Başka seçenek yok diyor. O küçükten başlıyor değiştirmeye. Öyle yapana kadar başka bir alternatif bulunsa daha iyi olmaz mı mesela? Yani bunları tamam arıyor seni Ford servis şeyi, işte anket yapıyor, işte ne kadar memnunsunuz 1 ile 5 arasında puanlayın diyor. E arkadaşım böyle puanlayana kadar de ki sen de yaptırdın de arabanı de ara sor. Sorunun devam ediyor mu de. Beni daha hiç onun için arayan olmadı yani. Sorunun devam ediyor mu diyor. Mesela Mercedes'ten arıyorlar mesela, soruyorlar. Aynı sorununuz devam ediyor mu diyor. Sorununuz devam ediyor mu? Sıkıntı oldu mu? Yapılan işçiliğin kalitesini ne derecede puanlarsınız diyor. Öyle bizzat bence aramaları gerekiyor. Ama Ford servisi de kendi servisinden yana oldu.
Yapılacak çok şey var da işte biz yapmıyoruz. Evet, 2020 model F Max, kilometresi 1 milyon 113.476 kilometrede ve bu arabayı sattığımdan beri 300 küsür bin lira para harcandı. Şimdi ister istemez diyoruz bak bu masraflara yaptın ettin ama sıkıntı yok değil mi diyorum, hani sonuçta sen bunu bilerek aldın. Hani masraf edeceğini de belki de şey yaptın. Biliyordum belki de. Ya bekliyordum dedi. 150-200 bin liraya kadar bekliyordum dedi. Yani biraz iki katı gibi oldu dedi. Olsun dedi. Dışarıdan bir araba alıp da ne olduğunu bilmeden motor yaptırmak da var gibi. Motoru daha fazla maliyetlere çıkarıyorum gibi muhabbetler oldu aramızda. Aramızda değişmiyor zaten. Hiç sıkıntı yok. Kendi aramızda hiç değişmiyor. Onun için ben gidiyorum. O benim için o gidiyor. Aramızda değişmiyor yani. Şimdi baktığınız zaman 2 milyona da mesela böyle bir araba bulmak biraz zor yani. Yani Ford olarak demeyeyim de genel olarak diyeyim. Hem bildiği araba. Dışarıda nerede çalıştığını bilmiyorsunuz. Beni bunu söyleyeyim. Actros vardı bende 44. 2014 model. 1 milyon 360 kilometrede sattım yanlış hatırlamıyorsam. Mardinli arkadaşımız galeri Şahin miydi? Şahin Nakliyat'ta herhalde. Selamettin abi ismi. İşte beni aradı. Dedi ki kardeşim dedi, bir 3-4 ay oluyor. Kardeşim dedi, araban dedi çok iyi dedi. Çok dediğin gibi çıktı dedi. Bunu diyeli kaç sene oldu ama. Yani biz aşağı yukarı 2021'de sattık o arabayı. Kaza oldu herhalde. 2021'de sattık o arabayı. 2021'de verdiğimiz zaman 2021'de verdiğimiz zaman işte 500.000 TL'ye verdik arabayı. 500.000 TL'ye verdik ve demiş ki arabadan çok memnunuz. Çok da iyi. Herhangi bir daha motorunu açtırmadık. Kullanandan Allah razı olsun demiş. Bu ne kadar güzel bir şey biliyor musunuz? Araba arıza yapmış. Allah kolaylık versin ya. Yağmurlu havada da var ya.
Böyle durumlarda belki bilmeyeniniz vardır. Yani bilmeyeniniz var yani ki çok karşılaşıyorum. Arayın polisi. Gelsin bir duba falan koysun da sorumluluğu üstünüzden atın. Allah korusun arkadan biri girdiği zaman var ya çok büyük sıkıntı. Hele kamyon, tır da çok büyük sıkıntı. Direkt ölümlü kazalarla sonuçlanıyor. Allah kolaylık versin diyelim. Bu arabayı bana dönüş yaptı ya. Çok mutlu oldum biliyor musunuz? 2 milyon küsür kilometre olmuş arabası. Bizde araba boş dolu çalıştı. Yorulmadı yani araba. Çorum Trabzon hattında ne olur arabaya? Evet. Burada eski Felek Otomotiv. Buradan 2 tane araba almıştım. O 44'ü buradan aldım zaten. Bir de 32-40 almıştım buradan Mercedes. Benim teyzemin oğlu burada çalışıyordu. Bu arkadaşlar kaza yapmışlar herhalde birbirlerine. Arka tamponu falan gitmiş. Arka bagaj kapağı da gitmiş. Kaza çok. Allah kimsenin başına vermesine kaza. Ufağı da olsa mide bulandırıyor. İnsanın psikolojisini bozuyor. Mide bulandırıyor. Bu arabanın da gidişatını sizinle böyle paylaşacağım inşallah. Bu arabayı da merak edenler vardır illaki. Serviste çocuk bunu durum yapmış kilometresini. Serviste bedava kilometre olmuyor demiş. O da bir polarla bir tane bardak almış, termos. Termos ne deniyor ona? Termoslu bardak, evet. Evet. Durum bu şekilde. Bir paylaşmak istedim sizinle. Kısa bir video olsun dedim. Olsun. Bir paylaşalım dedik. Vedamızın sonuna geldik. Ben yükleme yerine yaklaştım. Arabamızı yükleyeceğim inşallah. Nasipse artık pazartesi sabaha karşı mı çıkarız ya da pazar akşamı mı çıkarız yola bakacağız. Mercedes'le gideceğim inşallah. Hayırlısı diyelim. Belki size yolda bir Mercedes videosu da yapabiliriz. Her şey gönlünüzce olsun diyelim. Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gelsin. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun diyelim.